Uzay araştırmalarında çığır açan bir keşif, Einstein'ın görelilik kuramını bir kez daha doğruladı. Ay'da zaman dünyadakinden farklı akıyor. Bu fark gelecekteki ay görevleri için hayati önem taşıyor. Ay'ın yerçekimi ve hareketindeki farklılıklar zamanın akış hızını etkiliyor. Araştırmacılar Ay'da zamanın Dünya'dan 56 mikrosaniye daha yavaş aktığını tespit etti. Bu ilk bakışta küçük bir fark gibi görünse de uzayda hassas navigasyon için büyük önem taşıyor. Işık hızında hareket eden sinyaller için bile 56 mikrosaniyelik bir zaman farkı kilometrelercelik konum hatasına yol açabilir. Ay'da kurulacak üsler ve yapılacak araştırmalar için bu farkın hesaba katılması şart. Gelecekteki ay görevlerinde astronotların ve araçların konumlarının metre hassasiyetinde belirlenmesi için bu zaman farkının dikkate alınması gerekiyor. Bu keşif, Ay'da hassas navigasyon sistemlerinin geliştirilmesini zorunlu kılıyor. 56 mikrosaniyelik bu zaman farkı, Ay'da gerçekleştirilecek tüm bilimsel çalışmaları ve gelecekteki uzay görevlerini doğrudan etkiliyor. Hassas ölçümler ve zaman senkronizasyonu için yeni teknolojiler geliştirilmesi gerekiyor. Araştırmacılar, Ay'daki zamanın farklı akışını daha detaylı incelemek için çalışmalarına devam ediyor. Bu çalışmalar, Ay'da yaşamın mümkün olup olmadığı gibi daha büyük sorulara da ışık tutabilir. Ay'da zamanın gizemini çözmek, uzay araştırmalarında yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Bu keşif sadece Ay'ı değil, diğer gök cisimlerini de anlamamızda devrim yaratabilir. Gelecekteki uzay yolculukları için daha güvenli ve hassas navigasyon sistemlerinin geliştirilmesi bu keşif sayesinde mümkün olacak. Ay'da zamanın gizemi çözülmeye devam ettikçe, evrenin sırlarını çözme yolunda büyük adımlar atmaya devam edeceğiz. Bu yeni bilgi, gelecekteki ay görevlerinin planlanması ve yürütülmesinde kritik bir rol oynayacak. Ay'a yapılacak her görevde bu zaman farkının hesaba katılması, görevlerin başarısı için olmazsa olmaz bir gereklilik haline gelecek. Bu keşif, uzay araştırmalarında yeni bir çağın başlangıcını müjdeliyor. Ay'ın yerçekimi dünyanınkinden daha zayıftır. Bu fark, Ay'da zamanın dünyaya göre daha hızlı akmasına neden olur. Bu ilk bakışta önemsiz gibi görünen 56 mikrosaniyelik bir farktır. Ancak uzayın devasa ölçeklerinde bu küçük zaman farkı bile büyük sonuçlar doğurur. Düşünün, ışık hızında hareket eden bir sinyal bile bu 56 mikrosaniyelik fark nedeniyle kilometrelerce konum hatasına yol açabilir. Ay'da gelecekte yapılacak görevler için astronotların ve araçların konumlarını metre hassasiyetinde belirlemek hayati önem taşıyor. Bu nedenle bu zaman farkını hesaba katmak hassas navigasyon için olmazsa olmazdır. Yani Ay'da bir noktayı işaretlemek dünyadan yaptığımızdan çok daha karmaşık bir işlemdir.
Bu keşif sadece navigasyon sistemlerinin geliştirilmesinde değil, aynı zamanda daha büyük sorulara da ışık tutuyor. Ayda yaşamın mümkün olup olmadığı gibi temel sorular, zamanın farklı akışıyla yakından ilişkilidir. Gezegenlerin oluşumu, evrenin genişlemesi gibi temel süreçler hakkında da yeni bilgiler sunabilir. Bu, evrenin işleyişini anlama yolculuğumuzda yeni bir sayfa açıyor. Peki, bu zaman farkı neden bu kadar önemli? Çünkü uzayda hassas ölçümler, bilimsel araştırmalar ve güvenli uzay yolculuğu için olmazsa olmazdır. Ayda yapılacak deneylerde, örneğin bir atom saatinin dünyadaki karşılığıyla senkronize olması gerekiyor. Akılda tutulması gereken şey, küçük bir zaman farkının bile deney sonuçlarını yanlış yorumlamamıza veya uzay araçlarının hedeflerinden sapmasına yol açabileceğidir. Bu, hassasiyetin önemini vurgular. Bilim insanları Ay'daki zamanın farklı akışını daha iyi anlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu çalışmalar, gelecekte Ay'da kurulacak saat sistemlerinin geliştirilmesi ve uzay araçlarının daha hassas navigasyon sistemleriyle donatılması gibi alanlarda önemli ilerlemeler sağlayacak. Bu, Ay'da uzun süreli kalışlar ve daha karmaşık görevler için gereklidir. Sonuç olarak Ay'daki zamanın gizemi, uzay araştırmalarında yeni bir çığır açtı. Bu keşif, temel fizik yasalarını daha iyi anlamamızı sağlıyor ve gelecekteki uzay görevleri için kritik bir önem taşıyor. Ay'ı daha yakından tanıdıkça, evren hakkındaki bildiklerimizi sürekli olarak güncelliyor ve yeni keşiflere kapı aralıyoruz. Bu evrenin gizemlerini çözme yolculuğumuzda heyecan verici bir adımdır. Ayın zamanı bize evrenin derinliklerini anlamada yeni bir bakış açısı sunuyor.